Fizik ve felsefenin tam kesişim noktasında duran, hepimizin aklını kurcalayan o büyük soruyu konuşacağız bugün. Ya bilincimiz, gerçekliğimiz, hatta ölümsüzlük hakkında bildiğimizi sandığımız her şey yanlışsa? İşte bu sorunun en radikal cevabını keşfetmeye hazır olun. Şöyle bir an durup düşünün. Hayatınızdaki her kritik anda, hani o kıl payı atlattığınız kaza, o ciddi hastalık, ya bilinciniz her seferinde bir şekilde hayatta kaldığı o tek yola girseydi, ne olurdu? İşte bu akıl almaz soruya teorik fizikten gelen ve en az onun kadar akıl almaz bir cevap var. Kuantum ölümsüzlüğü. Peki bu tam olarak ne anlama geliyor? Gelin bu gizemli kutuyu birlikte aralayalım. Peki nedir bu kuantum ölümsüzlüğü fikri? Bunu anlamak için önce bu büyüleyici düşünce deneyinin temellerine inmemiz gerekiyor. Şöyle düşünün, teoriye göre sizin kendi bakış açınızdan ölüm diye bir şey yok. Her ölümcül olayda gerçeklik adeta sonsuz sayıda dala ayrılıyor ve sizin bilinciniz istisnasız bir şekilde hayatta kaldığınız o tek yolu takip ediyor. Diğer tüm evrenlerdeki versiyonlarınız ölmüş olabilir, evet. Ama siz, yani şu an bunu deneyimleyen siz, o sonu asla görmüyorsunuz. Peki, bu kulağa bilim kurgu filminden fırlamış gibi gelen fikir nasıl oluyor da ciddi ciddi teorik fiziğin bir parçası olabiliyor? Bu inanılmaz iddianın temeli, kuantum mekaniğinin en kafa karıştırıcı ve en cesur yorumlarından birine dayanıyor. Çoklu dünyalar teorisi. Bu cümle var ya, teorinin bütün o baş döndürücü özünü tek seferde anlatıyor. Sabah kahve yerine çay mı içtiniz? İşte tam o anda evren ikiye ayrıldı. Birinde siz çayınızı yudumlarken diğerinde bir kopyanız kahvesini içiyor. Verdiğiniz her küçük karar, attığınız her adım gerçekliği dallandırarak sonsuz sayıda yeni dünya yaratıyor. İşte bu devrimci fikrin arkasındaki isim Hugh Everett. Onun teorisine göre hayatınızdaki her acaba anı başka bir evrende somut bir gerçeğe dönüşüyor. Hayatınız her bir dalın farklı bir olasılığı temsil ettiği, durmadan büyüyen devasa bir ağaç gibi. İyi de fizikçiler neden böyle çılgın bir teoriye ihtiyaç duydular ki? Cevabı bulmak için kuantum mekaniğinin yarattığı en büyük paradoksu, yani Schrödinger'in o meşhur kedisini anlamamız şart. Her şey bu tuhaf ilkeyle başlıyor, süperpozisyon. Gözlemlemediğimiz sürece bir kuantum parçacığı hem A durumunda hem de B durumunda aynı anda var olabilir. Evet, kulağa mantıksız geliyor değil mi? Ama kuantum dünyasının temel kurallarından biri bu. Deneyin kurulumu basit ama sonuçları sarsıcı.
Bir kediyi rastgele bir kuantum olayına bağlı zehirli bir mekanizmayla bir kutuya koyuyoruz. Olayın gerçekleşme ihtimali %50. Gözlemlemediğimiz sürece atom süperpozisyonda olduğu için tetikleyici de hem ateşlendi hem de ateşlenmedi durumunda. Bu da ne demek oluyor? Biz o kutuyu açana kadar kedi hem canlı hem de ölü. Aynı anda. İkisi birden. İşte fizikçileri tabiri caizse ikiye bölen nokta tam da burası. Geleneksel Kopenhag yorumu diyor ki, gözlem anında doğa bir seçim yapar ve olasılıklardan biri yok olur. Kedi ya canlıdır ya da ölüdür, nokta. Ama çoklu dünyalar yorumuna göre hiçbir şey yok olmaz. Gözlem anında evren ikiye ayrılır. Birinde canlı kediyi gören bir siz oluşur, diğerinde ise ölü kediyi gören başka bir siz. Çöküş yok, sadece bölünme var. Hugh Everett'in bu dallanan evrenleri, paralel dünyalar fikrinin sadece bir türü. Fizikçiler, çoklu evrenlerin başka yollarla da var olabileceğini düşünüyor. Gelin şimdi kozmolojinin daha da geniş manzarasına bir bakalım. M teorisi gibi fikirler, evrenimizi daha yüksek boyutlu bir uzayda yüzen dev bir zar ya da bir membran olarak hayal etmemizi istiyor. Hatta bizim büyük patlamamızın aslında bu görseldeki gibi iki tane zar evrenin kozmik bir çarpışması olabileceğini öne sürüyorlar. Kozmolog Max Tegmark bu kafa karıştırıcı fikirleri bir düzene sokmak için 4 seviyeli bir sistem önerdi. Seviye 1 basitçe diyor ki, uzay sonsuzsa bizden çok çok uzakta bizimkinin tıpatıp aynısı kopyalar olmalı. Seviye 2, farklı fiziksel yasalara sahip baloncuk evrenleri öngörüyor. Seviye 3, az önce konuştuğumuz kuantum dallanmaları. En tepedeki seviye 4 ise en radikali. Fizik yasalarının bile tamamen farklı olduğu, matematiksel olarak mümkün olan her türlü evreni içeriyor. Bütün bunlar ne demek biliyor musunuz? Bizim o her şeyin başlangıcı sandığımız büyük patlama, aslında sonsuz bir kozmik okyanustaki sayısız dalgadan sadece biri olabilir. Sadece bizim kendi küçük baloncuğumuzun başlangıcı. Tamam, bu kadar baş döndürücü teoriden sonra biraz ayaklarımızı yere basalım. Bilim dünyası bütün bu fikirlere nasıl yaklaşıyor? Eleştiriler oldukça ciddi. Birincisi, bir teorinin bilimsel olması için test edilebilir olması gerekir ama paralel evrenleri şimdilik test edemiyoruz. İkincisi, eğer bütün olasılıklar gerçekleşiyorsa neden bazı olayların diğerlerinden daha sık olduğunu gözlemliyoruz? Bu olasılık sorununu tam olarak çözebilmiş değil. Rutgers Üniversitesi'nden Profesör Casey Blood gibi fizikçiler, teorinin matematiksel temelinde ciddi bir sorun olduğunu söylüyor. Onlara göre teorinin dayandığı denklemler bizim gerçek dünyada deneyimlediğimiz o net olasılıkları üretemez.
Yani özetle şunu bilmek lazım. Kuantum ölümsüzlüğü ve çoklu dünyalar zihin açıcı ve heyecan verici olsalar da henüz kanıtlanmış bilimsel gerçekler değiller. Onlar bilimin eğer öyleyse ne olur diye sorduğu o muhteşem oyun alanında yer alıyorlar. Tüm bu büyük teorilerden sonra konu eninde sonunda yine bize dönüyor, yani kişisel hayatlarımıza. Bu teoriye göre keşke dediğiniz her an, vazgeçtiğiniz her yol, belki de başka bir evrende sizin başka bir versiyonunuz tarafından sonuna kadar yaşanıyor. Ve bu da bizi nihai bir soruya getiriyor. Eğer verdiğiniz her karar yeni bir dünya yaratıyorsa, bu yaptığınız seçimleri daha mı anlamlı kılar yoksa tamamen anlamsız mı? Bu sorunun cevabı belki de fizikte değil, felsefenin derinliklerinde saklıdır. Kanalımıza abone olur, videoyu beğenir ve yorum yaparsanız gününüz mükemmel geçer.